Yavuz abi, siz Sayın Erdoğan'la bu yakınlaşmayı yaptıktan sonra ticari olarak hani diyorlar ya sosyal medyada işte bunu para için de yaptı gibi ifadeler şey yapıyorlar.
Hı hı. Ya maalesef. Evet.
Hayatınızda maddi olarak bir değişim oldu mu?
Allah göstermesin. Allah hiç, ben öyle bir yapı olarak öyle bir insan değilim madem. Madem sordun sana söyleyeyim. Ben en fakir dönemimi yaşadım bu son 10 yıl. Ben eskiden yılda 100'e yakın konser yapardım ve dizi teklifleri gelirdi. Birçok dizide benim 15'e yakın dizim var. 30 tane sinema filmim var. 20 tane albümüm var. Birçok dizide başrol oynardım. Reyting rekorları kıran dizilerim de var 4-5 tane bu 15 dizinin içinde. Hepsi bir anda yok oldu gitti, koptu. Darmadağın oldum yani. Manevi tarafı tabii daha korkunç ama maddi taraftan da onun maddi manevi insan çöken insan ne yapar birader? Ya gerçekten hani dirayetli, güçlü bir şeylere sığınmazsa, ben türkülere sığındım, enstrümanlarıma sığındım.